Oruç tutarken vücudumuzda yaşanan değişiklikleri daha önce hiç duymuş muydun? Aslında bir ay boyunca bedenimiz dört aşamalı bir yenilenme sürecine giriyor. İlk günlerde vücudumuz temizlenmeye başlıyor. Kan şekeri ve tansiyon düşmeye başlıyor. Kaslardaki glikojen azaldıkça açlık hissimiz de belirginleşiyor. Baş ağrısı ve mide bulantısı da vücudumuzun arındırılmaya başladığının ilk işaretleri. üç ile yedinci günler arasında vücut oruca iyice alışıyor. Sindirim sistemi dinlenmeye çekiliyor. Vücudumuz ise tüm enerjisini hücreleri yenilemeye harcıyor. Yani organlarımız Allah'ın izniyle yenilenmeye başlıyor. sekiz ile on beşinci gün arasında da işler iyice değişiyor. Bu sefer enerjin yükselmeye başlıyor, zihnin açılmaya başlıyor ve kendini daha hafif ve dinç hissetmeye başlıyorsun. Vücudumuzdaki hasarlı hücreler onarılmaya başlıyor. Bağırsak, karaciğer, böbrek ve akciğerler toksinlerden temizleniyor. on altı ile otuzuncu günler arasında ise artık vücudumuz tamamen oruca alışıyor. Hafızamız güçlenip konsantrasyonumuz artıyor. Organlarımızın iyileşme süreci tamamlanıyor ve vücudun en güçlü, en verimli haline ulaşıyor. Yani oruçla beraber sadece aç kalmış olmuyorsun. Vücudumuz yenileniyor, güçleniyor ve temizleniyor. Yani Allah'ın verdiği her emirde, her farzda bir hikmet açığa çıkıyor. Bir fayda açığa çıkıyor. Allah bizim hem nefsimizi terbiye etmemizi istiyor hem de aynı zamanda bize şifa veriyor. Oruç ibadeti de aslında İslam'ın doğruluğunu gösteren ayrı bir delil oluyor. Bu bilgileri duymasını istediğin arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma.